Eğer %15'i ki bu yaklaşık 200 kişi ediyor. 200 delegenin imzasını alabilirlerse arkadaşlar iki adayla, diğer adayımız alırsa 3 adayla bir yarış başlayacak, bir seçime gideceğiz. Ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Mahmut Bey genel merkezimizin adayı değil, tüm delegelerimizin ortak adayı. Çünkü biz başkanlık divanında tek listeyle gidebilmenin yolu nedir diye konuştuğumuzda diğer aday arkadaşlarımız da veya adayı destekleyen birkaç arkadaşımız da bu işin içerisindeydi.
Evet.
Yolu yordamı birlikte belirledik. Yola birlikte çıktık. Tüm delegelere internet üzerinden ve delegelerin dışında partiye emeğe geçmiş insanlara da 2500 kişi kadar insana sorduk kim olsun diye.
Bir temayül yoklaması yapıldı.
Bir temayül yoklaması. 83 tane arkadaşın ismi geldi genel merkeze. Peki bu 83'ü nasıl 1'e indireceğiz? Önce bir 5'e indirelim. İlk 5'i alalım. İlk 5'i aldık. Bu ilk 5'teki arkadaşları tekrar sorduk. Bir de kim olsun arzu edersin? İl başkanlarına sorduk, genel idare kurulu üyelerine sorduk. Orada da Mahmut Bey'in ismi açık ara önde çıkınca genel merkezin adayı diye söyleniyor aslında ama bu tüm Türkiye'nin adayı, tüm Türkiye'deki Saadet Partisi delegelerinin ortak adayı olarak Mahmut Arıkan Bey'i adayı gösterdik. Şu anda sizin de biraz evvel söylediğiniz gibi tek adayımız resmi olarak, yani imzası hazır olan, müracaat eden adayımız. Ama kongre başladı, divan teşekkül etti. Arkadaşlar dediğim gibi 200 civarındaki imzalı delege listelerini getirdi. Orada iki şık var. Bir tanesi noterden delegeler imza verip ben filancanın aday olmasını istiyorum diyecek. Veyahut da divandan tayin edilen bir kişinin kontrolünde imza verilecek.
İmza alınacak.
Onları yerine getirebilirlerse 3 adayla seçime gitmiş olacağız. Kurucumuz olan, Allah rahmet eylesin cümle geçmişleri, Necmettin Erbakan hocamız söylediklerinin hepsi bir, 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 bir ortaya çıkıyor. O çaresini söylemişti. Şimdi o çareleri biz söylüyoruz. Türkiye'de üretim olmadan kalkınma olmaz. Nüfusumuz artsın diyen kişilere söylüyoruz. Artan nüfusun önünde koşmazsanız bu nüfus başınıza bela olur. Nüfusun önünde koşun. İş yerini hazırlarsanız, ne yapacaklarını hazırlarsanız bu nüfustan rahmet doğar, güzellik doğar, ülke büyür. Onun için bizim bu söylediklerimiz çok önemli. Saadet Partisi'nin mecliste kısmen bulunması, 10 milletvekili ve iki partinin birleşmesiyle grubunun olması çok önemli. Bunu inşallah en kısa zamanda söz söyleyecek hale getirmek, bu kongre buna sebep olacak. Bunun için biz heyecanlıyız, mutluyuz. Şu anda 12 bin kişi ben geleceğim diye bizim sisteme kaydını yaptırdı.
Bilgi verdi.
Vatandaşlık numarası, telefon numarasıyla. Daha bir günümüz var. Daha hiç giremeyenler var sisteme. 20 bin kişiyi hedefledik. 15 bin kişi civarında gelirse salonun.
Zaten salon maksimumda 20 bin 22 bin civarında alıyor.
Yok, o kadar almaz, ne keşke alsa.
Yani zorlayarak üst üste bindirirsek belki.
Hayır. Yani almaz. Ama yer gök Saadet Partisi olacak. İnşallah hayırlı bir kongre olacak. Türkiye'ye de hayırlı bir mesaj vereceğiz.